Merhabalar, Mardin Eğitim Araştırma Hastanesi Kadın Doğum Kliniğinden e, Doktor Rabia Betül Asar. Öncelikle normal doğum ve sezaryen arasındaki farklara değinmeden önce bizim her zaman için birinci önceliğimiz hastalara normal doğum öneriyoruz. E, Eğer riskli bir durum yoksa, bu riskli durumlarda bebeğin geliş pozisyonu olabilir, annenin geçirilmiş bir rahim ameliyatı olabilir, bebeğin eşinin annenin rahim ağzının önünde olduğu durum, plasenta previa, anne ile ilgili yüksek tansiyon hastalığı, gebelik zehirlenmesi dediğimiz durumlar veyahut da fetal distres dediğimiz durum. Bunların dışında biz her zaman için normal doğumu tercih ediyoruz. Sezaryen bizim elimizde kurtarıcı bir silah olarak yedekte duruyor. Ve biz her zaman için gebelerimize de normal doğuma teşvik edip öncelikli olarak normal doğum düşünmelerini istiyoruz. Eğer tıbbi bir endikasyon veya riskli bir durum yok ise. Şimdi normal doğumun avantaj, birçok avantajı var. Hem anne hem bebek açısından ayrı ayrı avantajları var. Anne açısından e, ayağa kalkış süresi, doğum sonrası süreç e, daha hızlı bir uyum sağlanıyor. Anne çok daha hızlı ayağa kalkabiliyor ve bebeğiyle beraber doğumhaneden bir saat içerisinde, iki saat içerisinde çıkıp servise geçebiliyor ve bebeğini çok daha hızlı, kolay emzirebiliyor. Anneden salınan e, oksitosin hormonu o sırada anne ile bebek arasındaki bağın e, daha kuvvetli olmasına, dolayısıyla annenin doğum sonu lohusa depresyonu dediğimiz olaya yakalanmasını engelliyor. E, emzirme de daha hızlı oluyor. Daha kolay bir adaptasyon sağlanıyor. Maternal yani anne ile ilgili enfeksiyon riski, anemi riski, e, bunların hepsi daha az görülüyor. Ve bir operasyon geçirilmediği için e, anesteziyle ilgili komplikasyonlar e, görmüyoruz biz normal doğumda. Annenin ayağa kalkış hızı, toparlayış hızı, bunların hepsi normal doğumda daha hızlı olmakta ve bağırsak hareketleri e, bunlar daha çabuk normale dönmekte. Bu yüzden biz annelerimize fizyolojik açıdan en uygun olduğu için, en doğal olduğu için normal doğumu öneriyoruz. Bebek için olan yararları normal doğumun, bebek e, annenin doğum kanalından geçerken e, orada yararlı olan flora bakterilerini alıyor. Ve bu bakteriler bebeğin mikrobiyata dediğimiz bağırsak florasının e, düzgün bir şekilde oluşmasını sağlıyor. Bu da bebeği ilerleyen yıllarda ve hatta erken e, neonatal dönemde de bağışıklığını güçlü tutuyor. Çeşitli enfeksiyonlara karşı koruyor. Burada bağışıklık sisteminin güçlü olması aynı zamanda ileride e, bebeği otoimmün hastalıklardan, dermatit, egzama, atopik dermatit bu tarz e, sıkıntılardan da korumuş oluyor. Bebekle ilgili yine faydalarından bahsedecek olursak, bebeğin solunum sistemi sıkıntıları daha az görülüyor. Yeni doğan yoğun bakım yatış oranları daha düşük oluyor. Çünkü bebek yine doğum kanalından geçerken oradan sıkışarak geçtiği için akciğerin içerisindeki amniyon sıvısı dediğimiz e, annenin karnındayken bebeğin etrafını saran sıvı e, bebeğin biraz akciğerlerinde birikmiş oluyor. Doğum kanalından geçerken bu sıvıyı atması da kolay oluyor. Çünkü oradan sıkışarak geçtiği için daha e, kolay bir şekilde atabiliyor sıvıyı. Onun dışında annenin gebelik esnasında e, gebelik süresinden, yani doğumhaneye yatış süresinden doğuma kadarki süreçte yaşadığı bir fizyolojik stres var. Bu stres annede gebelik hormonlarının e, kortizolün vesaire stres hormonlarının salınmasına neden oluyor ve bunlar bir miktar bebeğe de geçiyor. Bunlar bebeği doğum sonrası yaşama daha kolay adapte olmasını sağlıyor. Daha dirençli bebekler oluyor, daha adapte bebekler oluyor. Normal doğumla doğan bebeklerde hem bilişsel hem de motor fonksiyonların daha e, iyi olduğu çalışmalarla gösterilmiş. Ee, yine dediğimiz gibi birinci önceliğimiz normal doğum. Biz gebeleri travaya, yani doğumhaneye doğum için yatırdığımız zaman öncelikli olarak o normal doğumu deneyimlemesini istiyoruz gebelerimizin. Ama eğer travay esnasında, yani doğumhaneye alındıktan doğuma kadar olan süreç dediğimiz travay dediğimiz süreçte eğer bir sıkıntı olursa anne veyahut da bebekle ilgili e, fetal distres veyahut da geliş anomalisi e, veyahut da kordon prolapsus dediğimiz kordonun aniden sarkması tarzında acil durumlar olursa biz bu esnada travaydan doğuma alınmasının ve bu şekilde sezaryen olunmasının sonuçlarının daha iyi olduğunu da görüyoruz. Doğumhaneye yatması annede bir miktar yine stres hormonları salgılatıyor ve bunlar da yine sezaryen doğum bile olsa bebeğin doğum sonrası hayata daha kolay adapte olmasını sağlayan önemli bir faktör. Şimdi toplumumuzda medyanın da etkisiyle hanımların doğumla ilgili yorumları, işte geçirilmiş kötü doğum öyküleri e, ve toplumun ve medyanın doğumu ele alış şekli nedeniyle bütün e, Türkiye, hatta dünya böyle normal doğumdan korkmuş durumda. Bu konuda, bu konuyla ilgili en önemli e, vazifeler ve çalışmalar bizim gebe hazırlık sınıflarımız var. Gebe hazırlık okullarında gebelerin doğumla ilgili korkuları büyük ölçüde yenilebiliyor. E, Mardin Eğitim Araştırma Hastanesi'nde gebe okulunda çok tecrübeli ebelerimiz çalışmakta. Ve burada gebelere doğum fizyolojisi maketlerle beraber anlatılmakta. Onun dışında pilates matlarıyla onlara çeşitli hareketlerle, çeşitli pilates hareketleriyle doğum pozisyonuna, ıkınma pozisyonuna, ağrı geldiği esnada nasıl ıkınacağından tutun da çıkımda bebeği çıkartırken nasıl ıkınacağına kadar ayrıntılı detaylı eğitimler verilmekte. Ve bu süreçte üçüncü trimesterde özellikle işte bol bol yürüyüş yapmaları, nasıl beslenmeleri gerekiyor, bu tarz bilgiler tecrübeli ebe hanımlarımız tarafından bütün gebelere verilmekte. Burada en önemli nokta normal doğumun fizyolojik bir süreç olduğu. Yani doğal bir süreç. İnsan anatomisine, insan fıtratına e, en yatkın e, doğum şekli olduğu ve tüm gebelerimizin e, ekstra veyahut da riskli bir durum olmadığı takdirde tüm gebelerimizin fizyolojisinin, psikolojisinin aslında normal doğuma uygun olduğu gebelerimize iyice anlatılmalıdır. Burada en önemli süreç hem bizlere hem de gebe hazırlık sınıfındaki tecrübeli ebelerimize E, tabii ki medyaya e, ve topluma da düşmektedir. Bizim e, sağlığımız, hatta ve hatta hayata bakış açımız, etrafa e, duyduğumuz sevgiden tutun her şey aslına bakarsanız doğum şekline bağlı. Burada doğum şeklinden kastımız yaşamımız e, büyük oranda bizim erken e, yaşam döneminde şekilleniyor ve burada doğumun yeri çok önemli ve burada aslına bakarsanız doğum şeklinden ziyade doğumun niteliği önemli. Sezaryen doğum da olsa, normal doğum da olsa o doğum nasıl nitelikte bir doğumdu? E, mecburen sezaryen olmuş bir hanımı ele alırsak burada anne dostu sezaryen dediğimiz bir kavram var. Anne dostu sezaryanda da e, bebeğimizin kordonu, bebek iyiyse eğer, durumu elverişliyse hemen klemplenmeyip direkt annenin ten tene teması, annenin görmesi, bu tarz şeyler de sağlanarak yine doğumun kalitesi arttırılabiliyor. Ama tabii ki eğer ki şartlar el verirse e, normal doğumda ten tene temas daha güzel sağlanıyor. Bebeğin kordonunu klemplemeden veya bir dakika otuz altmış saniye boyunca bekleyerek annenin kucağına veriyoruz. Hatta ve hatta bazı annelerimiz bu esnada emziriyor ve e, plasenta kendisi spontan bir şekilde de ayrılabiliyor. Ama tabii ki doğumu biz aktif yönetimini sağlıyoruz bu süreçten sonra. Yani dediğimiz gibi doğumun şeklinden ziyade nitelik burada e, çok önemli ve devreye giriyor. Ve sezaryen genel olarak e, bizim mecburen başvurmak zorunda olduğumuz bir kurtarma operasyonudur aslında. Şimdi son yıllarda sezaryen oranındaki artış nedenleri aslında birçok faktör burada etkili. E, ilk etapta tabii şehirleşme, e, tıbbi olanaklara ulaşımın kolaylaşmasının yanında e, daha önce geçirilmiş e, olan sezaryenlere bağlı olarak ki onların oranında artış ileriki yıllardaki sezaryen oranlarını da ciddi anlamda etkiliyor. Geçirilmiş olan ameliyatlar, geçirilmiş olan cerrahiler e, bize mükerrer sezaryen olarak geri dönüyor ve bu esnada tabii burada bir sürü riskle karşılaşıyoruz. Plasenta previa dediğimiz e, bebeğin eşinin, annenin rahmine e, invaze olması, yani iyice içine girmesi veyahut da rahimi yemesi dediğimiz durumlar bile ortaya çıkabiliyor. Ee, onun dışında çoğul gebelik, obezite, ileri anne yaşı, bu tarz durumlar ister istemez yani toplumdaki komorbid hastalıkların tansiyon, şeker, gebelik tansiyonu, gebelik diyabeti vesaire bunların hepsini total olarak düşündüğümüzde bütün bunlar e, sezaryen oranlarının artışında önemli faktörler. Tabii buna anne anksiyetesi, anne isteği, bu tarz şeyleri de eklersek direkt artmış oluyor sezaryen oranları. Doğumlarımızı güzelleştirmek için hep birlikte çalışmalıyız. Toplumdaki olumsuz doğum algısını yıkmak hepimize düşüyor aslında. Biz hekimlere, ebe hanımlara, e, gebelik hazırlık sınıflarındaki yapılan çalışmalar, e, doğumun ne kadar mucizevi bir olay olduğunu her seferinde vurgulamamız lazım ve doğumun güzel yanlarını anlatmamız lazım. Normal doğumun güzel yanlarına değinmemiz lazım. Sezaryen doğumun kötülüğü değil de normal doğumun güzelliğine odaklanırsak ve herkes tarafından bunu vurgularsak daha olumlu sonuçlar alacağımıza inanıyorum.
Biliyor mu diye düşünüyorum.